Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Ee, duyuru ne diye sorarsanız tabii ki Skype P C, yani Skype bileniniz yok. Tabii telefonda veya tabletinde Skype olan yoruma yazsın Skype adını. Skype'si olmayan ve nasıl kurulduğunu, Skype'in oldu, nasıl, ne olduğunu bilen varsa, yükleyip kuramamışsa onun için yoruma yazsın yani. Ben onun için özel video hazırlarım. Ondan konuşuruz. Ondan sonra Skype aramasından şey yaparız. Bir şeyler yaparız işte, bilmiyorum. Ee, şey yaparız. Beraber video çekebiliriz. Konuşuruz. Eğleniriz. Ederiz işte. Ee, öf, neydi? Ha. Cinsiyet e, fark etmez arkadaşlar. Cinsiyetiniz ne olursa olsun yani fark etmez, sorun yok. Koyunu zehirledim. Ha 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 ha. Zehirli koyun. Dur bakayım, şimdi öldürünce eti zehir mi çıkacak? Dur lan. Ya şuradan kılıç al. Gel yavrum benim. Uy tatlım. Aa, geber. Geber lan, geber geber. Geber artık ya. Buna öl zehir sihiri vermedik bildiğin. Zehir sihirinden dönmüyormuş lan bu. Lan sen nasıl bir varlıksın ya? Anca mı? Yani Skype'si olan yoruma yazsın. Konuşuruz işte. Neyse, bugünlük de bu kadar. Görüşürüz.